Merhaba arkadaşlar, bakın.
İzin verirseniz ben
Size bir şey göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki.
Anlatmak insanı iyileştiren bir şeydir
Bu ne lan?
Bakın
biliyorsunuz.
Bu ne lan?
göstereyim.
Eminim.
Meryem bu ne?
O zaman siz niye yazmayı
Fatih eski TRT çocuğun 15 Nisan'da geri gelmesini
Ya anne bak. Meryem bak.
Yastıkları Meryem kaldır.
istiyormuş. Eski TRT çocuk 15 Nisan'da geri dönüyor diye yalan atmış. İnandım ben de, kandırdı. Bakın. Eski TRT çocuk var biliyorsunuz ki burada. Ama bu geri döndü zaten. Bu geri döndü. Rafadan Tayfa geri döndü. Maysa ve Bulut zaten var. İkisi var zaten. Ciciki de bile var zaten. Ama diğerleri de gelmeli. Diğerleri de gelmeli. Bu arada arkadaşlar burada Vikingler karakterleri var biliyorsunuz ki. Ama zaten Vikingler şükürler olsun geri gelmedi. Ama ben seviyorum zaten Vikingleri. Armaya bile şükürler olsun geri gelmedi. Ama ben eskiden seviyorum zaten Armaya'yı. Vikingleri şimdi seviyorum ama öbüründe sevmemeye başladım ama kesin gelir TRT çocuğa. Ama herkesin Vikingleri sevmesinde çok var.
Günaydın. Günaydın.
Ama Kayra değil sevmeye başladı.
Nereye gidiyor? Ablama. Bir şey izleyeceğim.
Eren bile.
Kıyafet bakacağım. Hani küçük geliyordu onlar size. Küçük geliyor da belki bol bir şeyleri vardır yani.
Ne oldu?
Ben onu eskiden çok severdim Vikingleri biliyorsunuz ki.
Yapacak işte. Ablam evde yok.
Ne yapıyorsunuz lan?
Çocuklar okula götürdü. Tamam. Yedek anahtarı Ay
Pırdino var. Bu da gelecek.
ya şimdi anahtar yok.
Canım kardeşim de gelecek. Mancınık, Naneyle Limon, Keloğlan Masalları, Biz İkimiz, Kuzucuk 2012, Köstebekgiller, Çatlak Yumurtalar.
Ne? Neyse Sarp'tan giyinmiştim. Yok. Sarp'tan bir şey giymedi. Madem yedek anahtar da yok.
Çatlak Yumurtalar yeni bölüm yapmışlar ama.
Mecburen nereden giyeceğim? Nasıl giyeceğim ben buradan ya? Kız çok kolay be. Önce bacaklarını sokuyor sonra yukarı çekiyor.
Ve
Geldim.
Allah Allah.
Günaydın babalı.
Günaydın Ceyda'cığım.
Arda'yı getirdiydim de. Bir de
yerine Vikingler geliyor.
iki kap yemek yaptım. Kendisine. Bu da Arda'nın yedek kıyafetleri.
Tamamdır.
Ben Vikingleri sevmiyorum.
Hoş geldin. Sen bana bugün arkadaşlık mı edeceksin? Gel bakalım sen gel.
Ama ben seviyorum zaten Vikingleri.
Ay dur öpeyim çocuğumu. Oh. Annem.
Şimdi görüşürüz arkadaşlar.
Gel canım. Gel canım sen.
Hadi geç kalmayayım ben.